Merhaba, ben Edip. Bugün 26'sı Ocak 26 2005. Berlin'e gittim. Berlin'den sonra Köln'e, Köln'den Roma'ya, Roma'dan tekrar Berlin. Şimdi şeydeyiz, neredeyiz? Londra'da değil mi?
Londra'dayız, evet.
Heathrow. İşte havaalanında şu anda uçağı bekliyoruz Dallas'a. Ben nasıl göründüğümü de bilmiyorum ki şu anda. <laughs> Neyse. Burada bir arkadaş beni tanıdı. Kendisi Türkiye'liymiş. Amerika'da yaşıyormuş. Benden de ha Türkiye'de yaşıyor.
Amerika'da yok. Türkiye'de yaşıyorum. Şu an bir ziyaret için sadece.
Ha bir ziyaret. O halde o zaman şimdi anlat. Hikaye daha da acayip oldu. Adınız ne?
Bahri.
Bahri. Ondan sonra Bahri'ye sordum. İşte dedi videoları seyrediyormuş. Dedim ne kadar kızdırıyor seni, ne <laughs> kadar yani sana dokunuyor. Dedi bazen kısmen falan ama beğeniyormuş da. Sonradan öğrendim ki şeymiş, Hristiyan olmuş. Dedim çok ilginç. <laughs> Şimdi anlatır mısın biraz? Nerede? Bir de Protestan nesisin şu anda?
Evet, Protestan.
Protestan şey mi oldun? Papaz mı oldun?
Hı hı. Pastör diyoruz biz.
Nerede? Nerede?
Papaz demiyoruz.
Pastor? Yeah.
Pastör diyoruz.
Biliyorum. Nerede?
İstanbul'dayım.
Öyle mi? İstanbul'da şu anda bir kilisede papazsın.
Evet, bir kilisede.
Tamam.
Hı hı.
Buyur.
Protestan kilisesi.
Alınma yani papaz kelimesi şey yani yeah, şu an.
Yok yok, onu çok duyuyoruz. Ya.
Okey. Buyur anlat bana. Yani seni buna sevk eden nedir? Yani aslında büyük bir cesaret isteyen bir olay. Yani ataların dinini terk ediyorsun hem de Hristiyan oluyorsun.
Evet, Türkiye'de
Yani kolay bir şey değil. Adınız neydi Ege?
Bahri.
Bahri. Evet canım buyur.
Tabii ki benim arayışım aslında şeyle başladı. Yani doğduğumuz yerde ve ailemiz, yani içine doğduğumuz dini sorgulamaya başladım.
Evet.
Yani otomatik olarak bir Müslüman olmak ve diğer inançlara farklı gözlerle bakmak.
Evet. Evet.
Ha, buradan yola çıkaraktan bir de benim en çok üstüne gittiğim şey inandığım bir yalan vardı. Tanrı'nın sözü ya da kutsal kitap, İncil ya da Tevrat değiştirilmiştir. Ama inandığım Tanrı diyor ki Tanrı'nın sözü değişmez.
Evet.
Ama bize ısrarla bunu öğrettiler. Yani değişti. Ama hem değişmez hem değişti. O zaman ben bir bakmam lazım. Kimseden etkilenmeden.
Tanrı'nın sözü değişmez ifadesi acaba şu anlamda olmasın mı?
Bozulmaz ya da değişmez.
Yok yani Tanrı kendi sözünü değiştirmez. Bir söz verdi mi onu yerine getirir anlamında. Olmasın mı?
Hem öyle hem de o kendi sözünü korur.
Evet. Korur yani.
Evet.
Diyorsun bu koruma sadece Kuran değil aynı zamanda eski kitapları da içine alması lazım.
Olması lazım.
Evet canım.
Öyle olması lazım. Yani mantık onu gerektirir.
Buyur. Evet.
Ya da Tanrı inancının gereği öyle olması lazım.
Evet.
Oradan yola çıktım tabii.
Ya benim kolum yoruldu. Böyle kendimi uzatıyorum. Şuraya geleyim. Evet. Tamam. Daha rahat şimdi ya. Ha.
Hı hı.
Biraz sallayacağım. Benim parmağım tıkandı.
Evet.
O yüzüğümün zararları, yüzüğüm buraya takıldı.
Hmm.
Ne yapacağız?
Elimi <laughs> yüzüğüm takıldı. <laughs> Okey, bir saniye, araya da kesildi. Bunda bir hayır var. Okey. Neyse, şunu açayım. Tamam. Buyur, siz devam edin isterseniz.
Evet, tabii ki yani insan bir arayışa çıkınca, yani tamam madem öyle Tanrı eskiden ne söylemiş?
Evet.
Bir de onlara bakayım.
Evet.
Gerçekten bu değişen dediği şey nedir ona bir bakayım. Tabii bu arayışa çıkınca kişisel bir Tanrı'yla tanışma fırsatı buldum. Yani bizden uzakta işte şunları şunları yap, sonra son gün karşıma gel, bakalım. Hani bu bana çok sevgi dolu bir Tanrı gelmiyordu. Yani son gün gel, defterine bakacağım. Ondan sonra seni cennete ya da cehenneme koyacağım. Ama Hristiyanlığın bana anlattığı bir sınav değil de kopuk olan bir ilişkimiz var ve onu düzeltelim. Ben seni sınav için yaratmadım. Sen benim sevgili kuzumsun, çocuğumsun. Yani bu kopuk ilişkimiz koptu.
Yani sen kendi keyfine göre bir tanrı aradın. Ana baba figürü gibi bir tanrı aradın. Orada Hristiyanlıkta buldun.
Sevgi diyelim. Evet, bir Tanrı arayışı var tabii ki. Ama o sıcak sevgiyi görmek diyelim. Evet.
Yani bu şeyden olmasın mı? Yani mesela Kur'an-ı Kerim Bismillahirrahmanirrahim. Rahman Rahim aslında koruyan, seven demektir.
Evet.
Yani Kur'an'da en çok tekrarlanan ayet oluyor.
Hı hı.
Yani rahm kelimesi ana rahmi ile aynı kelime. Yani koruma, sevme, yani tümüyle yani sürekli öyle söylüyor. Yani en çok tekrarlanan şey.
Tabii ama biz Hristiyanlar mesela Tanrı'ya baba diyebiliyoruz. Tabii bu simgesel bir şey ama o baba deme hakkını bize veriyor.
Ama yani bu biraz değil mi yani psikolojik sorunlarım var. Sen biraz ailece belki de sevgiden mahrum edilmişsin. Başla beni, ben biraz şey diyorum.
Tabii tabii tabii.
Sen kafana göre bir tanrı arıyorsun. Diyorsun ki bana böyle ısmarlama bir tanrı yapılmış. Ha bu hoşuma gidiyor. Böyle seçiyorum. Bu acaba yani eğer tanrı var ise senin keyfine göre bir tanrı da olmayabilir. Yani acaba sen kendi tanrını kendin yapmış olmuyor musun böylece? Hani bakıyorsun ki ha bu benim hoşuma gidiyor. Acaba böyle olunca yani senin keyfine uygun olunca olmuş mu oluyor?
Şimdi anladım sizi.
Gerçekten öyle bir tanrı mı? Yoksa işte geçmişte bazı papazların uydurmuş olduğu bir fiction.
Ama kutsal kitap okuyunca böyle bir Tanrı portresi zaten çıkıyor.
Evet.
Yani kutsal kitapta bu var zaten.
Ben de okudum şeyi elbette İncil'i, Tevrat'ı okudum. Yani bakıyorsun Tevrat'ta bazı şeyler var ki Tevrat de diyorum da belki de demeyeceğim. Mesela Levililer, orada korkunç şeyler var.
Hı hı.
O zaman yani Tanrı senin dediğin gibi hep sevgi Tanrısı olmuyor. Bir sürü taşla öldürme var. Kur'an'da olmayan, yani mesela Sebet'i işi ihlal ediyor, taşla öldürülmesi lazım.
Hı hı.
Tanrı değişti mi yani? Geçmişte çok canavardı, çok vahşiydi. Hemen birdenbire İsa ile birlikte sevgiye mi dönüştü? Bu ne acayip bir Tanrı ki. Yani insanların keyfine göre mi değişiyor?
Evet, Tanrı tabii ki Tanrı değişmez.
Evet.
Şimdi İsrail'le yapılan anlaşma gereği o dönemdeki yapılan her şey o döneme aitti.
Evet canım.
O döneme aitti.
Evet.
Yani Tanrı kurtarıcı gelene kadar seçtiği halkını belli bir aşamalardan geçirdi. Ve bu da onların içindeydi ve orada kaldı.
Evet. Peki şey soracağım. Yani sen baba diyorsun.
Hı hı.
İsa'nın da babası. Ama sen üvey evlatsın. Hani bazıları biz Osmanlı torunlarıyız diyorlar ya.
Hı hı.
Ama çakma torunlar. <laughs> Yani Osmanlı padişahları onların babalarına reaya dedi değil mi? Bizim sürülerimiz, kapı kullarımız dedi.
Hı hı.
İşte böyle kendi soyları kabul etmediler.
Hı.
Şimdi bunlar diyorlar biz Osmanlı torunuyuz.
Hı.
Onlar size yukarıdan aşağı baktılar. Şimdi sen çok üvey bir evlat gibi geliyorsun. Yani
Evet, üvey evlat ama oğulluk, yani biz aşılandık. Evet, o hakkı Tanrı bize sağladı.
peki şu soracağım. Ben mesela dört gospel'i, dört İncil'i okuduğum vakit genelde gayet güzel.
Hı hı.
Hatta orada yani üçleme için mesela en önemli konu bence İsa'nın ilahlaştırılması olayı. Ki aslında Muhammed de ilahlaştırıldı. Allah'ın oğlu demediler. Haşa kainatın efendisi dediler.
Evet, alemler onun için yaratıldı.
Allah'ın isminin yanına ismini koydular mescitlere, camilere. Hatta Allah'ın açıklayamadığını o açıklıyor. Haşa Allah'ın yanında hüküm koyucu oluyor. Haşa Allah'ın ayetlerini bile kaldırabiliyor, neshedebiliyor hadisler. Daha nice yani Allah'tan üstün tutuyor. Zaten Allah deyince Allah derler de ama Allah'ın Resulü Muhammed deyince sallallahu aleyhi ve sellem falan filan kainatın efendisi diye Allah'a hakaret ederler. Umurlarında olmaz dünyada bir sürü değil mi?
Evet.
Ama Muhammed'e hakaret edince çıldırırlar. Yani aslında Hristiyanlardan daha da fazla bir ilahlaştırma var Muhammed'i. Farkında değiller. Çünkü Kuran diyor ki müşrikler Öylesine cahiller ki kendi şirklerini de inkar ederler. Şimdi benim gördüğüm
Yalnız hocam orada bir fark var. Yani bizim kutsal kitabımız İsa Mesih'i anlatışı o şekilde. Yani biz kendimizin uydurduğu bir teoloji değil bu. Kutsal kitabın bize öğretisi bu.
ama yok, bu
Yani Kur'an'da böyle bir öğreti olmadığı halde Müslümanlar Muhammed'i böyle yapıyor.
doğrudur. Ama bu ben şunu iddia ediyorum. Aslında İncil'de de bu yok. Bugün sizin öğrettiğiniz, kilisenin öğrettiği, Protestan olsun, Katolik olsun, öğrettiği üçleme, öğrettiği İsa'nın Allah'ın oğlu olması olayı veyahut da insanların günahlarını affedilmesi için kurban edilmesi olayı, bütün bunlar aslında Hristiyanlığa çok sonradan eklenmedir.
Hı hı.
Ve mesela üçleme ifadesi ne eski ahitte ne de yeni ahitte bulabilirsin. Bu 315 yılında, yani İsa'dan 315 yılından sonra Nicene, İznik Konferansı'nda Tertullian adında bir yobaz tarafından şey edildi.
Evet. İznik Konseyi'nde.
Yobaz diyorum çünkü o adam İncil'in dışında kitap okumanın şey olduğunu, bir günah olduğunu, felsefe düşmanı birisiydi. Gazali benzeri bir adamdı.
Hı hı.
Şimdi böyle olunca bakıyorum ki yani olay birbirine çok benziyor. Yani elçi geliyor, diyor ki bir tek Allah var. Hepimiz Allah'ın kullarıyız. Hepimiz eşitiz. Ondan sonra din adamlarını eleştiriyorlar. Siz Allah adına yalan şey diyorsunuz ve bu ticarete dönüştürdünüz bunu diyor. Ve elçilere karşı hep din adamları çıkıyor ilk başta. Muhammed'e karşı çıkanlar da din adamlarıydı. Ebu Cehil, Ebu Leheb denilen adamlar alabildiğine dindar adamlardı onlar. İsa'ya karşı çıkan Ferisiler de aynı öyle. Yani din adına istismarına engel diyor. Senle Allah arasında başka bir şey yok. Allah'a dua et, Allah duanı kabul eder. Ancak elçilerden sonra bakıyoruz ki bir pattern, bir böyle pattern ne demek Türkçesi? Yani sürekli insanlar putlaştırıyorlar kahramanları. Benzeri bence putlaştırma da İsa için oldu. Çünkü mesela İsa ben hiçbir vakit Allah'ım demiyor. Hatta hiçbir vakit şey
Ama baba ve ben biriz diyor.
baba ve ben biriz, yani aynı yoldayız demek istiyor. Mesela the only
Bana iman eden beni gönderene iman etmiş olur.
doğrudur.
Evet.
Aynı şey Muhammed için de söz konusu, Kuran diyor.
Evet.
Ama hiçbir vakit Muhammed sizin gibi bir elçidir diyor.
Ama dediğim gibi yani kutsal kitabın geneline baktığımızda biz bu kendi uydurduğumuz bir şey değil yani.
Ama ben sana sorayım, bir yerde mesela İsa'ya ey iyi öğretmen diyor birisi.
Hı hı.
İsa diyor bana iyi deme, iyi sadece Allah'tır diyor. Bak eğer kendisi ilahlık iddia etseydi, haşa Allah'ın bir parçası olduğu, oğlu olduğunu iddia etseydi böyle söylemezdi.
Evet. Hı hı.
Hiçbir yer mesela Allah haşa Allah'ın oğlu olma ifadesi orada bakıyoruz şey olarak kullanılıyor. Bir metafor olarak kullanılıyor. Hiçbir vakit böyle biyolojik herhangi başka bir yönden.
Hocam zaten hiçbir Hristiyan öyle inanmaz.
He.
Bu Kuran'ın yani bize göre yanlış bir öğretisi. Yani hiçbir Hristiyan, yeryüzünde yaşayan hiçbir Hristiyan biyolojik bir oğul olduğunu inanmaz.
Nedir peki? Nedir? Ne? Nasıl bir oğul oluyor? Yani senden farkı ne oluyor İsa'nın?
İsa %100 Tanrı, %100 insan.
İşte saçmalığın danıskası bu.
Daniskası.
Niye saçmalığın danıskası?
Hocam normal ruh hali bunu anlamaz.
Ben mantık dersi veriyorum. Bak dinle, ben mantık dersi veriyorum. Yok, ben mantık dersi veriyorum.
Hı hı.
Normal mantık dersi. Bu mantığı dünyada herhangi bir iş için şey etsen, senin kompüterin patlar, bütün programlar iş yapmaz hali, uçaklar yere düşer, yere çakılır, hiçbir iş olmaz. Ama buraya gelince bu saçmalığı söyleyebiliyorsun. Bağışla beni. Çünkü benim mantığıma hakaret ediyorsun, kendi mantığına da hakaret ediyorsun. Savunulacak hiçbir taraf yok. Niye? Niye? Yani başka bir şey deseydin işte ne bileyim yani su yukarı çıkar falan filan böyle bambaşka şeyler olabilir derdim. Ama burada mantık matematik şey var.
Hocam Tanrı her şeyi yapabilir mi?
Tanrı her şeyi yapmaz. Tanrı çelişkili saçma sapan işler yapmaz. Şimdi sen saçmalıyorsan, ha ben saçmalıyorum. Bu saçmalığı Allah yapıyor. Ben diyorum ki olur mu bu saçmalama. Diyorsun Tanrı her şeyi yapabilir mi? Yapabilir diyorum. O halde Tanrı benim gibi saçmalar. Hayır. Aynen. Bu senin yaptığın saçmalık. Bu saçmalığın Tanrı'ya, Tanrı her şeyi yapabilir diye bu saçmalığı Tanrı'ya yükleme güzel kardeşim.
Hayır, hayır, hayır. Bak onu söylemek istemiyorum ben.
Bir anlatayım kısaca, ondan sonra cevap ver. Bir anlatayım kısaca.
Ama o zaman benim söylediğime saçmalık diyorsan,
Bak %100 insan diyorsan, bak %100 insan ve %100 Allah diyorsan güzel kardeşim, %100 insan ne demek? İnsan yaratılmıştır. Allah yaratandır. Hem yaratandır hem yaratılmıştır. Hem ölendir hem hiç ölmeyendir. Olmaz ikisi bir arada. Mantık çelişki demektir.
hocam burada şimdi ben size 10 dakikada bunu anlatacak değilim.
Yani
Yani Tanrı'nın
10 dakika değil, 1000 yılda da he?
sözü beden alamaz mı? Tanrı'nın sözü beden alamaz mı?
Nasıl?
Tanrı'nın sözü kitap olamaz mı?
Allah Allah. Ama yaratılmıştır İsa. İsa Nicene Conference ne diyor biliyor musun?
Kur'an da yaratılmıştır. Kur'an yok hocam, orada yok. Orada öyle bir şey yok.
Yo, Nicene Creed şudur. İsa %100 insandır, %100 de Allah'tır diyor.
Evet.
Ha, %100 insansa bir başlangıcı var, yaratılmıştır. Eğer yaratılmışsa Allah değildir. %100 Allah değil. Çünkü Allah yaratılmayandır. Allah alfadır, omega'dır. Eğer insansa ölümlüdür, Allah ölümsüzdür. Eğer insansa bilgisi sınırlıdır. Eğer Allah'sa, yani arada tümüyle %100 çelişki var. Sen çelişkili, uyduruk bir şeyi bana şey etme. Bir de bu Kur'an, İncil'de geçmiyor.
Ne?
Yani İsa'nın ilah olduğu, çocuk Allah'ın oğlu olduğu iddiası.
The only begotten Son of God, John'da geçen ayet. Bir bakıyorsun King James nüshalarına bak, eski nüshalara 1967 ben baktım. The only begotten Son, Allah'ın biricik edindiği oğlu diye ifadesi. Dipnota bakarsın, bazı nüshalarda bu ifade yok diyor. Allah'ın edindiği çocuk. Niye peki? Yani teslis için temel olarak kullanılan birkaç tane ifade sorunlu. Bu birkaç tane. Onun dışında hep çelişiyor. İsa herkes için de siz Allah'ın çocuklarısınız diyor. Demek ki Allah'ın çocukları, oğulları olmak ifadesi metafor olarak kullanıyor. Ama İsa'ya gelince birdenbire bambaşka bir şey çıkarıyorsun. %100 Allah haşa.
Hocam onun bir sürü işaretleri var. Şimdi bir kutsal ruhtan gebe kalması, sözünün beden alması. Bununla ilgili kutsal kitapta, İncil'de çok örnekler var. Çok ayetler var. Ama siz buna tutup işte bu çok deli saçması bir şey diyorsunuz. Ama Kur'an'da yazan Tanrı'nın eşi var mı ki, onun zevcesi var mı ki çocuğu olsun ayetini kabul ediyorsunuz. Ona uygun buluyorsunuz. Yani
Gayet tabii Allah'ın eşi yok.
hocam hangi Hristiyan yeryüzündeki Allah'ın eşi var diye inanır?
Ama Allah'ın oğlu diyorsun. Oğlun bir anlamı var. Oğul ne demek?
Eşten edinen oğul demiyoruz.
O diyor ya bu onu bunu dinle beni.
Eşten edinen oğul değil.
Bunu Katoliklere, o gün Katolikler de vardı. Yani Hristiyanlar çeşit çeşit. Katolikler Meryem'i haşa Allah'ın annesi diye tanımlarlar. Yani Protestanlar bunu değiştirdi. Arada fark var.
Yani kutsal rahim diye, annesi diye değil.
Katolikler ne diyorlar?
Tamam.
Anası.
Anası değil. Yani kutsal rahim.
Öyle diyorlar anası.
Evet.
Ben onlardan işittim.
Tamam.
Yani kelimelerle nasıl oynuyoruz? Hem Allah, anası oluyor ama anası şurada bu demektir, bu demektir. Bir sürü yağlama bağlama.
Hocam kutsal bir bedeni taşıdığı için ona saygı duyuyor.
Etme, eyleme. He.
O kadar yani.
Yok yok. Yani ilahlaştırıyor. Sen İsa'yı ilahlaştırıyor. %100 Allah dedin.
Hocam Kuran orada yanılmış. Onu kabul edin.
Peki.
Yani orada yanılmış.
Ne ya? Bırak sen %100 Allah dedim. Ondan sonra %100 insan dedin. Kur'an'ı bırak. Benle Kur'ansız konuşunca. Kur'an ayrı bir konu. Kur'an'la sen tartışırım ama kendi içinde tutarsız bir şey. Bir de Saint Paul adındaki adam beni başlar. Yani İsa'yı izlesen harika bir şey. Hiçbir şey olmaz. Sen İsa'yı izlesen, İsa'nın mesajını, sen cennete gidersin. Yani illa tutup Kur'an'ı izlemen şart değil. Kur'an'a göre diyor ki 2. surenin 62. ayeti. Kim ki Allah'a inanırsa, erdemli bir hayat sürerse, ahirete inanırsa kurtulur. Peki ben İsa'nın şeyini izliyorum. Ancak İsa muvahhitti. Yani Allah'ı birleyen bir insandı. Kendisini haşa hiçbir vakit ilah olarak iddia etmedi. Bu Saint Paul'un ilk başta çıkardığı, daha sonra abartıla abartıla ta 325 yılda üçleme. Niye üçleme işin temeli ise niye o kelime hiç yok? Niye unutuyor? Niye unutuluyor bu? Düşünüyor musun? Yani üçleme diye bir inanç çıkarılıyor, bir bakıyorsun yok. Allah'ın biricik oğlu ifadesi bir bakıyorsun başka nüshalarda yok. İşin ilginci yani. Bir bakıyorsun Saint Paul şeyi, neyse. Sen o adamı seviyor musun?
Hocam <laughs> evet severim.
Yani 2000 yıldır bu tartışılan bir teoloji. Bunu şimdi biz burada değil ama ben başka türlü bir...
Peki
yani burada...
seni Kur'an'dan uzaklaştıran neydi?
Ha bak mesela bu güzel.
Evet.
Başta söylediğimde aslında.
Evet canım.
Ya onu hissedemiyorum. Yani kıldığım namazda, tuttuğum oruçta, yaptığım herhangi bir ibadette.
Gayet normal. Çünkü sen Sünniydin, Müslüman değildin ki.
Evet, Sünniydim.
Müslüman değil ki. Müslümanlıktan apayrı bir din. Yani Sünnilik, Müslümanlık neyse Katoliklikle Müslümanlık arasında o kadar fark var. Yani aynı ve belki de daha büyük bir fark var. Hiç alakası yok.
Ama hocam sizin savunduğunuz İslam'da yani Türkiye'de çok bir azınlıktasınız yani.
He. Ama ben kelle sayısını demiyorum. Ben Kur'an'a göre ben diyorum sen gerçekten de senin sorunun Kur'an'la olmamış.
<laughs> Ama peki bu...
Senin sorunun Kur'an'ı çarpıtan, hadislere, hikayelere, hurafelere uyan, mezheplere uyan insanların tavırları, onların uygulamaları. Sen ona tepki göstermişsin.
Ama İslam'ı onlar bugüne kadar onlar taşıdı.
Ama ben seni teoloji çalıştığını zannettim.
Onlar getirdi. Hadisleri kim topladı?
Ben seni teoloji çalıştığını zannettim.
Evet.
Neyi getirdi?
Bu hadisleri kimler topladı? Kimler getirdi?
Kimler? İşte insanlar, yalancılar, sahtekarlar. Evet.
E şimdi hayır yani onları reddetmek nasıl yani? Neye göre reddediyorsunuz? Ya bunlar sahte din yaşıyor. Bu hadisler uydurma nasıl oluyor yani?
Evet tabii. Uydurma.
Hocam
Katolikler nasıl uydurma? Sen Katolikleri kabul ediyor musun?
tabii ki kabul ediyorum.
Katoliklerin fazla kitabı var.
Tamam.
İncil'e göre bir ayet eklenemez İncil'e. Kim eklerse Allah belasını versin diye bir lanetleme var.
Evet. Evet.
Katoliklerin birkaç tane fazla kitabı var. Buna göre Katolikler yoldan çıkmış.
Hocam o konuda siz desteklediğim yerler var yani bu evet ama neye göre elenecek bu hadis, yani bu sahte, bu sahtelik ne? Siz mi? Otorite siz misiniz?
Reddediyorum. Hepsini reddediyorum. Hepsini reddet.
Ediyorsunuz tamam zaten
Kur'an'a göre hepsini reddetmen lazım. Öyle gidip seçmece yok.
ama hepsini reddedeceksiniz.
Çöplükten böyle. Tabii canım, hepsi, hiçbirisinin kıymeti yok. Hiçbir hadisin. Çünkü hadisler sonradan Kur'an'a...
Tamam ben ama böyle sizin şeyinizi dinlemedim hiç. Hepsini reddederim diye.
Tabii tabii olur mu ya? Kur'an'a nazire olarak hadis çıkarıldı. Bak hadis mesela en sahih hadis kitabı mesela Buhari ta 230 yıl sonra çıkarıldı güzel kardeşim.
Tamam.
Yani bu, alakası yok, Muhammed'le alakası yok.
Ama işte burada siz nasıl otorite olabiliyorsunuz? Ya da o sizin akımdakiler.
Ben otorite olmuyorum ki, diyorum ki Kur'an'ı diyorum. Bak Kur'an'da diyorum ayet diyor, Kur'an mufassaldır diyor. Kur'an açıktır, yeterlidir diyor. Kur'an'ı izleyin diyor. Ve peygamberin din gününde bir şikayeti halkın Kur'an'ı terk etti diyor. Hadisler kendi içinde çelişkili. Hadisler eğer gerekli olsaydı Muhammed zamanında toplanırdı, yazılırdı. En azından 4 halife döneminde değil. Yani hiçbir zaman kabul edilmemiş. Ta 200-300 yıl sonra Kur'an'a nazire olarak eski cahiliye dinini hortlatmak için, yani Arapların zulmünü, kadın düşmanlığını, Irkçılığını, ondan sonra ne bileyim bir sürü haramlarını hortlatmak için uydurmuş bir din. Bir de sultanların zulmünü de aklamak için. Yani çünkü hadisler gerçekten o günkü sultanların zulmünü peygambere yakıştırıyor. Yani hadis kitaplarına göre haşa peygamber cinsi sapık, haşa zalim, insanları katleden, öldüren falan filan. Bir yanda Allah'tan daha merhametli, bir yandan da dünyanın en zalim insanı oluyor. Bunu uydurdular ki peygamber böyle yaptı. Mesela cariyecilik, kölecilik yapacaklar. Peygamber adına uydurdular bunu. Halbuki Kur'an'a göre kölecilik en büyük, en büyük günahtır. Çünkü Allah'a ortak koşmadır.
Ya o tip kesimlere saldıran biliyorsunuz belli şeyler yani. Hani Tanrı tanımaz insanların yani o tür şeylere saldırdıklarını zaten görüyoruz yani.
Sen aslında evet. Ama mesela kölecilik bak kölecilik Kur'an'a göre aslında tevhide göre, yani Allah bir inancına göre en büyük suçtur.
Ama
Çünkü birisi bir insanı köleleştiriyorsa ona Rablik, efendilik iddia ediyor. Allah'tan başka efendi ve Rab yoktur. Bu Hristiyanlıkta da olmaması lazım. Musa Firavun'a o yüzden karşı çıktı. Yani köleciydi, onun için ilahlaştı. İlahlık iddia etti. İsa hiçbir vakit köleciliğe taraftar bir insan olamazdı, değildi. Ama St. Paul köleciliği şey diyor, savunuyor. St. Paul'un yaptığı birkaç tahribat var. Ben bir dikkatli de inceledim. Yani bu adam belki de kendi başına kötü niyetli değildi. Buhari gibi, Muhari gibi belki de saçmalıklarına inanıyordu. Böyle bir sürü insan var. Kendi uydurduklarına inanırlar. Bakıyoruz ki diyor ki köleler efendilerine itaat etsinler diyor. Allah Allah. Bu tevhid inancıyla Müslümanlık şeyi de şey etmez. Yani uçmaz. Mümkün değil. Ondan sonra
orada şey hocam, tamam yani bunlar şu demek istiyor.
yani Hristiyanlığın kölelik şeyi var ya, buradan geldi.
Anladım. Orada şunu söylüyor. Yani kölelik bugün nasıl köleliği yorumlayabiliriz? İşte burada çalışıyorsun. Köle değilsin ama patronuna, yani iş yerine sadık ol, işine bağlı ol, aksatma. Bu anlamda.
Yok o değil. Yok yok. Kölelerden bahsediyor orada açıkça.
Anladım.
Açıkça kölelerin savunulacak tarafı yok. Kadınlara diyor mecliste konuşmayınız. Adem'in ayağının kaymasının sebebi sizsiniz, susunuz diyor. Aslında bugün kilise ona uymuyor. Saint Paul'a, yani Paul'a aslında aykırı davranıyor. Eğer kadın konuşuyorsa şeylerde, sizin mecliste, sizin kilise. Çünkü orada diyor ki Adem'in diyor siz yoldan çiz çıkardın susunuz diyor. 2, 3.
Kadın konuşmasın demiyor. Kadın öğretmesin diyor.
Yok konuşmayın diyor.
Yok.
Ben okudum abicim ya. Ha öğretmeyin de dese yine kötü.
Peki, tamam.
Yani kadını insan aşağı görüyor.
Ama öğreteceği yerler var.
Yok canım aşağı görüyor. Üçüncüsü para istiyor. Hatta eleştiriliyor. İsa'nın havarileri tarafından eleştiriliyor. Diyor ki siz benim koyunlarımsınız. Ben sizi sağabilmeliyim diyor. İsa para istemedi bunun için. İsa'nın havarileri hiçbirisi para istemedi bunun için. Yani adam tamamıyla meslek çıkardı. Ondan sonra ne? Bir de İsa'nın Allah'ın oğlu olduğunu falan filan, kurban oluşu falan. O da yani Allah'a hakaret ya. Haşa Allah'ın bir insanları affetmek isteyecek. Suçsuz oğlunu tutup kurban edecek.
Mantığı var mı? Yani senin mahallede çocuklar kötülük yapıyor. Güzel kardeşim. Sen güzel bir oğlun var, iyi huylu. Sen alıp oğlunu döver misin onları affedebilmek için? Affedebilmek için çocuğunu tokatlayacaksın, işkence edeceksin falan. Bak sizi böyle seviyorum. Ben oğluma böyle işkence yaptım. Olur mu ya?
Hocam öyle değil tabii ki.
Öyle kurban etti diyor oğlunu.
Ama öyle bir...
Biricik sevdiği oğlunu kurban etti.
Tamam hocam, Tanrı bak. Ama şimdi olayın başına dönmek lazım. Tanrı'nın adaletini ve merhametini göstermesi lazım. Bu birlikte nasıl sağlanır? Tanrı'nın baştan beri seçtiği yol bu. Yani o niye bunu seçti bilmiyorum.
Ne yol? Böyle ya saçma sapan bir yol ya.
Yani
Adalet mi bu ya?
hocam Adem ve
Adalet mi tutup bir masum bir insana işkence ettiriyor, affedebilmiyor. Allah başka türlü affedemez mi?
hocam o size göre öyle yani. O size göre bir işkence gözüküyor. Bize göre o bir sevinç.
Öyleydi. Ya şeye göre, yani İncil'e göre İsa acayip şey diyor. Ey Rabbim, Eloi, Eloi lema sabakteni, beni niye bıraktın diye büyük sıkıntı çekiyor.
Evet, benden bıraktın. Evet. Tabii ki ama işte onlar o lazım. O çekilmeliydi.
Niye o ya başkasının günahını niye başkası çeksin? Böyle saçmalık olur mu ya?
<laughs> Başkasının günahını başkası çekmiyor. O adaletin sağlanması için.
Ne adaleti? Adalet mi? Dediğim gibi kötülük yapan çocuklar var mahallede. Sen oğlunu dövüyorsun, adalet sağlansın. Bu adaletle tam çelişen bir şey.
Hocam bir Tanrı en başına gitmemiz lazım olayın.
Kaç dakikamız var? Sen konuş.
Evet, bir de o da var.
Ben konuşmayayım. Sen buyur bitir. Son sözleri sen bağla. Ben çok konuştum.
Aslında ben size merhaba dememdeki şey şuydu. Yaptığınız şeyi destekliyorum. Ve o yüzden de sizi takip ediyorum. Birçoğunu takip ediyorum.
Evet canım.
Ama sizi görünce merhaba demek istedim. Desteklemek dediğim de oydu. Yapabiliyorsanız onu yani temizlemek işini, ama ben doğru kelime bulmak istiyorum.
Evet canım.
Yani temizlemek derken şimdi belki yanlış anlayacaklar. <laughs> Onu yapabiliyorsanız yapın.
Evet.
Yani elinizde ne geliyorsa.
Evet canım.
Bunu ben söyleyince şimdi yine yanlış anlayacaklar. Bak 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 bak. Edip Yüksel'e destek veriyor.
Yok canım ya. Hiç şey etme.
Papaz da bunu istiyor.
Sana, he doğru.
<laughs>
Benim başıma iş açarsın.
Evet, demek ki bunun yaptığı hayırlı değilmiş.
<laughs> Benim başıma iş açarsın. <laughs> He doğrudur.
<laughs>
Sen şimdi bana yaramıyorsun. <laughs> Sen hiç Edip desteklemiyorum de.
Yani desteklemiyorum. <laughs>
<laughs> Ya neyse.
Çok çok sevindim.
Peki çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam.
Çok sabırlısın. Ben biraz seni sıkıştırdım. Benim yöntemimdir.
Yok, zaten izlediğim için biliyorum sizi.
Sen de öyle yapabilirsin. Evet. İnsanlara şey etmiyorsun, kötülük yapmıyorsun, öldürmüyorsun insanları. Değil mi? Mürtet öldürülecektir demiyorsun.
<laughs>
Güzel, maşallah. İnşallah şey dersin ya bu çok teşekkür ederim.
Sizi seviyoruz hocam.
Dediğim gibi şey tevhid konusunu incele, ciddi söylüyorum. Yani İncil'den İsa'nın mesajını şey etmeye çalış. Bu kilisenin öğretilerinden biraz bağımsız olarak istersen haberleşelim o konuyu. Kolay değil yani.
Evet, ben aynı zamanda kişisel olarak da meraklıyım.
Evet. Evet. Çok teşekkür ederim. O nedir o?
Şeyin
İlahiyatta da okuyorum.
öyle mi?
Hı hı.
Bilmiyorum. İlahiyat olduğunu bilmiyordum.
Evet, burada yazıyor.
Çok güzel. Öğrencisin. Çok güzel.
Evet, öğrenciyim aynı zamanda. Tabii çünkü İslam'ı ben Anadolu'da ama bizim Marmara'ya yakınız.
Çok güzel. Hangi ilahiyatta? Evet.
Derslere gidiyorum.
Evet. Evet.
Çünkü Müslüman bir ülkede yaşıyoruz ve Müslüman geçmişim var.
Evet.
O zaman mesela sizinle karşılaştık.
Evet.
Daha güzel sohbetimiz olsun diye.
Evet.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Neyse, çok teşekkür ederim.